Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dördüncü bölümden karşınızdayım. Evet. Money. Oo, biraz karşınızda varmış. Savaş kutusunu açalım bakalım. İnşallah yeni karakter gelir. 8 bit. Pep. Yeni karakter gelmedi. Evet. Sürge. Evet. Görevler. Çok sıkıcı. Ne oynasam? Tek hesaplaşma. İki el atım çıkacağım arkadaşlar. Bugün video iki elcik olacak. Evet. Evet, şimdi adamları geberteceğim. Ulan. Ulan. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen Poco'sun. Poco'luğunu bil ya. Poco, sen Poco'luğunu bil. Evet. Poco moko ise yaramaz kardeş bize. Evet. Poco moko hoho hayırdır o. Poco moko hayırdır o. Evet, Poco. Ay. Çok yardımcı oldunuz. Ya ya. Poco ya, dayak isteyen tam da. Evet. Bir tane daha el atıp bitireceğim arkadaşlar videoyu. Evet. Tak. Tik. Tak. Tak. Tik. Tik. Tak. Tak. Tik. Tik. Tak. Eyvah. Yakacaktım baby. Evet. La oğlum. Sen de çabuk gel ha. Yok yok, canım hiç yok. Evet de dingen dingen dingen. Dinga dinga hoppaley. Dinga dinga dingale henge henge hengele. Hengale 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 hengale. Evet.
Bi bi bi. <laughs> 2 saniyede hallettim B'yi de. Evet, şunu açalım artık. Nani. O Nani Pro'su. Oğlum pro geldi pro. Hayırdır? Geberdim. Pro moro şey yaramadı adamı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize dur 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 dur. Aa, su ödülü aldım, öyle bitiririm arkadaşlar. Evet, 20 elmas. Bakayım. Retro Nani. Aldım arkadaşlar ve yeni kostümümüz de açıldı. Bir el oynayıp öyle bırakacağım arkadaşlar. Çünkü yeni bir kostümümüz var. Evet. Retro Nani açıldı. Oğlum benden faydalandın ha. Retro hani. Arkadaşlar ben ikinci olmayı planlıyorum. Çünkü hiç adamlarla uğraşamam. Aa. Full böyle kaçacağım. Şöyle saklanayım. İkinci olurum. Yavaştan yavaştan ikinci olacağım işte. Evet, o yüzden. Görünmez oldu. Çok güzel. Aferin. Beni öldürmeyi başardınız yine. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize bye. Bye.